Uzun süren hayatım boyunca akrabalarımızla aramızda sonsuza kadar sürecek bir bağ olduğuna inanmaya başladım. Bizler ailemizi seçemesek bile bu bağ en büyük gücümüz veya en büyük pişmanlığımız haline gelebilir. Bu talihsiz gerçek beni kendimi bildim bileli rahatsız etmiştir.
Mississippi Nehri, üç yüz sene önce.
Buna ne dersin?
Bayrak yok, flama yok. Bir anda ortaya çıktı. Mucize bir gemi.
Neden orada öyle duruyor?
Sanırım öğrenmemiz gerekiyor. İyi de herkes nerede?
Terk edilmiş. Yani kanuni açıdan bir sakınca yok. Ne istersen al. Peki buna ne dersin? Açsana şunu.
Bu da ne böyle?
Merhaba. Hmm. Bu kadar uzun bir yoldan sonra böyle yakışıklı bir yüz görmek güzel. Onu yiyebilir miyim?
Yemesen daha iyi. Korkmana gerek yok. Eğer dediklerimi yaparsan bir şey hatırlamazsın.
Bir şey hatırlamam.
Çok uzun bir yoldan geldik ve bu arada mürettebatın hepsini kaybettik. Bu yüzden senden eşyalarımızı karaya taşımanı rica edeceğim.
Siz nasıl şeytanlarsınız böyle?
Biz vampiriz canım. Orijinal vampirler. Rebecca, Elijah. Kardeşlerimiz Cole ve Finn huzur içinde yatsınlar.
En iyisini sona mı saklıyoruz?
Ve yarı kardeşimiz Niklaus. Onu boş ver, o bir canavardır.
Avrupa'dan kaçtık ve denizleri aştık. Yoksa yeni vatanımızın kıyılarına aç mı inseydim?
Niklaus, senin terbiyen hep eşsiz olmuştur. Efendim, bize nereye ineceğimizi söyler misiniz lütfen?
Louisiana Fransız kolonisi. New Orleans adı verilen bir kasabanın açıkları.
Çok teşekkür ederim. Aa, eşyalar için kendinize yardım bulsanız çok daha iyi olur. Çok özür dilerim.
This land is your land. This land is my land.
Seni bu şehre ne getirdi?
Ben burada otururdum.
Sahi mi? Ne zaman?
Ah, sanki yüz yıl geçmiş gibi.
Ben daha yeni taşındım. Peki neden döndün?
Kardeşim buralarda bir yerde başını biraz derde sokmuş olabilir bence.
Genelde böyle mi yapar?
Evet, karmaşık biridir. Dik başlı, kötü huylu ve biraz da saldırgandır. Babalarımız aynı değil. Bu beni hiç rahatsız etmez ama kardeşim buna çok pişmandır. Bizden biri gibi hissetmez. Başını derde sokma konusunda büyük bir yeteneği vardır.
Sanırım seni de onu kurtarma konusunda. Kardeşi neye bulaştı?
Bu şehrin insanlarının ona komplo kurduğunu düşünüyor.
Vay canına, bencil ve paranoyak. Üzgünüm. Psikoloji mezunu bir barmen, tam bir klişe.
Dinle Camille, aslında bu son duruma bir ışık tutabilecek birini arıyordum. O burada çalışıyor, Jane Endevaro. Nerede bulurum biliyor musun?
Hayır, ama başkası bilebilir.
New Orleans'a hoş geldiniz. Büyük şehrin baş mücevheri. Fransız bölgesi. Caz ve jambalaya, romantizm ve şiir. Geceleri ortaya çıkan şeyleri saymıyorum bile. İnsan kanıyla beslenen canavarlar, ölülerin intikamcı ruhları ve en sevdiklerim, cadılar. İşte Voodoo dükkanı Jardin Gris. Hadi bir cadıya başlayın. Takibe devam mı edeceksin Elijah? Yoksa konuşacak mısın?
Demek beni tanıyorsun.
Her zaman takım giyen orijinal vampir. Sen ve ailen cadılar arasında ünlüsünüz. Özellikle kardeşin şehre yeni dönmüşken.
Niklaus döndü çünkü bir cadının ona komplo kurduğunu öğrendi. Jane Endevaro adında biri.
Eğer Jane'ini arıyorsa geç kalmış.
Bana öldü mü diyorsun sen?
Gel hadi. Kardeşi Sophie seninle konuşur.
Jane'in bu mu? Öylece sokakta mı öldürülmüş?
Buraya sadece cadılar gelir. Kardeşi cesedini almaya geldi. Ruhu düzgün şekilde gömülene dek rahat etmeyecektir.
Lütfen kardeşimin bununla bir ilgisi yok de bana.
Hayır, büyü yaparken yakalandığı için öldü.
Ne demek büyü yaparken yakalandı?
Jane'ini kim öldürdü biliyor musun? Marcel'i iş başında görmek üzeresin.
Vampir Marcel mi?
Ailen şehirden gittikten sonra Marcel çok değişti. Lütfen gidip saklan. Marcel bir cadının orijinalleri şehre çektiğini öğrenirse halkım katledilir.
Vay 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 vay. Burada neler varmış? Bana inan Sophie, sokağın bu köşesi bu gece ailen açısından pek de şanslı bir yer değil. Biraz önce ablana ufak bir ders vermemiz gerekti.
Onu gömeceğiz Marcel. Bizi rahat bırak.
Cesedi kaldırabilirsiniz demedim. Aslında onu bilerek buraya bıraktım. Bir mesaj verdim. Eğer biri bir çeşit isyana katılmayı düşünüyorsa, kurallarım sabit. Cadılar bu bölgede büyü yapamazlar ve ufak bir kuşun bildirdiğine göre Jane'in büyü açısından çok şiddetli bir şeyler yapıyordu. Aa, evet. <laughs> Ufak bir soru cevap oyunu oynayalım. Eski dostum Melez Klaus bir anda ortaya çıkıvermiş ve nedense birini arıyormuş, Jane'ini. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum. Cadılar vampir işine bulaşmazlar.
Hmm. Bu kesinlikle aptalca olurdu. Orası kesin. Beni dinle. Restorana geri dön. O meşhur yemeklerinden pişir ve şu turistleri memnun et. Cesedi alın.
Ne? Hayır, dur, dur! Marcel!
Ablanın cesedi bende kalacak. Belki o arada Klaus'un neden geldiğini hatırlarsın.
Marcel lütfen. Cesedi böyle huzur bulamaz.
Bu benim sorunum değil.
Yani bunca sene sonra Marcel sağ ve iyi mi diyorsun?
Oldukça. Kardeşimiz bir savaş bölgesine girmişe benziyor ve onu bulamadım. Klaus'un dönüştürdüğü ve kanatlarının altına aldığı Marcel vahşi bir vampir çetesini idare ediyor. Rahatça koşup karşılaştıkları her insanı öldürüyorlar. Cadılar boyun eğmiş durumdalar. Sanırım Klaus'un neye bulaştığından haberi yok.
Affedersin, ne dedin? Ben kardeşimiz kısmında kaldım.
Rebecca.
Nefret dolu, hain, serseri kardeşimiz. Bir zamanlar kendisine karşı duyduğum sempati, Bencil evreni içinde sürekli yaptığı yanlışlar yüzünden çoktan kaybetti.
Her zaman sonsuza kadar Rebecca. Bir zamanlar böyle yemin etmiştik.
Ben sözümü geri alıyorum.
Yüzyıllar boyunca onlarca kez geri çektin Rebecca. Ama babam bizi bulup bu şehirden kovaladığında...
Yaşlı olabilirim Elijah ama bunak değilim. Klaus'tan yana olduğumu biliyorum. Ama üç sene sonra bana gümüş bir bıçak batırdı ve doksan senelik büyülü bir uykuya yolladı. Neden biliyor musun? Çünkü ben hayatımı onsuz yaşamaya çalışacak kadar mantıklı biriydim.
Yeter. Kardeşimizin başı dertte. Marcel ve cadıların arasında ne geçiyorsa orijinalleri şehre geri çekme riskine girecek kadar ciddi. Cadılar onu buraya çekti. Neden bilmiyorum.
Şimdi tek endişem o saygısız cadıların yuvası.
Anlaşmaya sadık kalırlar. Hayley'i bana verdiler. Ama bundan pek de memnun olmadılar. Marcel'in elinde onlara gerekli olan bir şeyler var. Ölmesini istemiyorlar. Bunun bir nedeni olmalı.
Herhalde dışarıda her şey sakindir ha?
Cadılar büyü kullanmasa iyi olur. Kullandıklarında hissettiğimi biliyorlar. Peki ya eskiler? Onlar tehlikeli, sana zarar vermesin.
Orijinaller mi? Davina, o kadar güçlüsün ki hiç şansları yok.
Cadıları kontrol etmek için kullandığı gizli silahın dışında Marcel vampirlerden oluşan küçük bir ordu kurmuş. Birlikte çalışırsak onu içeriden yıkabiliriz.
Peki ya Rebecca? Söylenmeyi bırakıp eğlenceye katılacak mı?
Ha, ilgisizliğini açık şekilde belli etti.
Galiba bıçaklanıp tabuta tıkılmayı kaldıramadı. Ya da belki kurtarılabileceğim konusundaki inancını paylaşmıyordur.
Rebecca bizi şaşırtabilir. Ne de olsa hepimiz aynı yemini ettik.
Umarım o çok uzakta kalır. Çünkü ben bu şehri geri alacağım ve Marcel'in en çok sevdiği şeyi çalacağım. Ama bu arada büyük bir hassas noktanın da farkına vardım. Marcel'in kullanabileceği bir zayıflık.
Peki neymiş o?
Sen...
Aa! Aa!
Beni affet değerli abim. Sevgide hiç güç yoktur. Merhamet seni zayıf kılar. Aile seni zayıf kılar. Eğer bu savaşı kazanacaksam yalnız gitmem lazım.